Evet arkadaşlar, artık problemlere geldik T Y T konusunda. Sayı kesir problemleri deyip başlayacağız. Daha sonra yaş, hız diye devam edeceğiz. Öncelikle kesirlerle alakalı ya da normal bir problemde nasıl bir denklem kurulur bunu bir bahsetmek istiyoruz. O yüzden birazcık bu problemlerin, işleyeceğimiz problemler konusunda temelden gideceğiz. Temel orta düzey diye gideceğiz. Şimdi senin bir sayın var. Mesela burada bu sayı verilmiş birinci soruda. dört yüz sayısının diyor. Nın eki alınan bir adam. Burada nın eki var, doğru mu? Nın ekini alıyorsa bak üç bölü beşinin yine nin eklerinde her zaman çarpma işlemi yapacaksın. Bunu unutma. Çünkü mesela on ikinin yarısı dediğim zaman sen altı cevabını veriyorsun. Bak on ikinin diyorum. Yani on iki aslında neyle yapıyor? bir bölü iki ile çarparaktan buluyoruz. Doğru mu? Ben size bunu söylemiştim daha öncesinde. ikiye bölmekle bir bölü iki ile çarpmak aynı şey demektir. O yüzden burada kesirlerle uğraş-, uğraşacağımız için nin eklerinde her zaman çarpma işlemi yapacaksın. Hangi kimin? dört yüzün üç bölü beşinin çarpı bir de bunun yedi bölü onu. Yani normalde dört yüzün üç bölü beşini bulup cevabı yedi bölü onla da çarpabilirsin. Ama çarpma işlemini sürekli yaparsan çok daha rahat edersin. Mesela elli eder payda. kırkı elliye bölersem sekiz gelir. yirmi bir çarpı yediden cevap, cevap yüz. yirmi dört çarpı yediden cevap yüz altmış sekiz gelecektir. Yani D şıkkı. Tamam mı? Geldim şimdi burada denklemsel kısmı var. Hangi sayının diyor. Yukarıda bize o sayıyı vermişti dört yüz diye. Ama burada bilmiyorum. Hangi sayının x'in yirmi fazlasının, bak yirmi fazlasının üç bölü dördü. Yani yirminin üç bölü dördü demiyor. Sana öyle bir şey olsa öyle derdi. yirminin üç bölü dördü diye. Ama belli bir sayının yirmi fazlasının üç bölü dördü nün hala kırk eksi, daha cümlem bitmedi yani denklemin burası. Bu kime eşitmiş? yüz kırka eşitmiş. Tamam. Ya da tersten yapabilirsin. yüz kırkın kırk eksiği diyorsa mesela burada kırk fazlasını alırsın. üç bölü dördü diyorsa dört bölü üçünü alırsın gibi gibi devam edebilirsin. Ama denklem kurarsan çok daha rahat edeceğini düşünüyorum. Hemen şöyle bir işlemde pratiklik yapalım. Şimdi kırkı bu tarafa attım, yüz seksen. Bir de paydadaki çarpı dördü getirdim. Daha güzel bir şey oldu. O zaman şuna şunu sadeleştirirsem altmış olur. Burası iki yüz kırk olur. Bir de burada artı yirmi var. Diğer tarafa giderse x eşittir iki yüz yirmi olacak. Cevabımız Bolu. Tamam mı? Devam ediyorum. Diyor ki bir memur maaşının Memur parasının iki bölü beşini ev kirasına kalan parasının diyor. Şimdi şöyle yapıyoruz. Eğer birden fazla kesir varsa bu kesirin paydasını tüm durum yapıyoruz. Burada tüm durum ne? Adamın maaşı. Doğru mu? Memurun parası. Yani payda kim? beş ile üç. Öncelikle beş ile üçün okekini alıyorum. Tamam mı? on beş diyorum. Yani maaşa tamamı yani on beş x gibi bir para olsun. Bak on beş x sadece paydalarının okeklerini alıp tüm duruma vereceğim miktar seçtim. Yani yaptığım başka bir şey yok. on beş, on beş x'in iki bölü beşi ev kirasına gidiyormuş. Yani altı x'i ev kirasına gidiyormuş. Tamam mı? Yazalım ya da şöyle. Kalan parasının diyor altı x'ini harcadı. Tüm paran on beş x'ti. Kalan kaç oldu? dokuz x oldu. Yani on beş x eksi altı x'ten dokuz x'inin bak kalan parasının bir bölü üçünü dokuz x'in bir bölü üçü üç x yapar. üç x'ini nereye veriyormuş? Yiyeceğe veriyormuş. Doğru mu? Sonra diyor ki son durumda memurun elinde üç yüz T L para kalıyor. Şimdi sen üç x'ini harcadın. altı x'ini harcadın. Toplam kaç harcandı? dokuz x. Peki on beş x'ten dokuz x çıkartırsam altı x kalan para mı? Peki kalan parası kimmiş zaten? üç yüz T L'ymiş. Yani altı x eşittir üç yüz ise x buradan elli lira gelecek. Maaşı kaç T L'dir diyor. Sen maaşa on beş x demiştin. Gidiyorsun elliyi on beş çarpı elliden cevabım yedi yüz elli gelecek arkadaşlar. Aman dikkat. Hemen elliyi bulduktan sonra şey yapma, yani bir işlemde devamını getirmeyi unutma ve soruyu çok iyi okuyacaksın. Kalan parasının, son durumda kalan, ne kadar harcadı, ne kadar kaldı gibi cümlelere dikkat ediyorsun. Tamam mı? Geldim dördüncü soruya. Ceren parasının üç bölü sekizini harcadıktan sonra yirmi altı T L'de harcıyormuş ve parasının beş bölü dokuzunu harcamış oluyormuş. Ha, burada şimdi sorularda Y T L var. Bu soruları başka kitaplardan da kopyaladığım için yeni sisteme göre olmayabilir. Kafanız karışmasın. T L, Y T L. Eskiden Y T L diyorduk. Şimdi T L diyoruz. O konuda bir sıkıntı olmasın. Kalıp soruların üstünden gittiğimiz için bir sorun olacağını düşünmüyorum. Şimdi diyoruz ki Ceren'in parası ne kadar? Biliyor muyum? Bilmiyorum. Ne demiştim ben size? Paydaların okeklerini al. sekiz ile dokuzun okekini alırsam yetmiş iki x tüm para.
Tamam mı? üç bölü sekizini harcadıktan sonra demiş. Yani yetmiş iki x'in üç bölü sekizini harcadım. Şununla şunu sadeleştirirsem dokuz. yirmi yedi x mi geldi? yirmi yedi x'ini harcadıktan sonra bir de yirmi altı T L harcıyormuşsun. Artı yirmi altı T L'yi harcadım. Sonra parasının beş bölü dokuzunu harcamış oluyor. Yani yetmiş iki x'in beş bölü dokuzu ne yapar? kırk x mi yapar? Şununla şunu sadeleştirirsem sekiz, kırk x. Bu kadarını harcamış oluyor diyor. Ne zaman? Şunu yaptığında. Yani bu adam bununla eşit mi olacak? Evet. Yani bir denklem çıktı yine. Eşittir kırk x'e. Buradan on üç x eşittir yirmi altıdır. X eşittir ikidir. Tamam mı? Kaç T L'si kalmıştır diyor. Biz ne kadarını harcadık? kırk x'ini harcadık mı toplam? Hani toplam burada harcamış oluyor diyor ya. kırk x'ini harcadıysan yetmiş iki x'ten kırk x'e ne kadar kalır? otuz iki x kalan. Doğru mu? E senin x'in iki idi. O zaman otuz iki çarpı ikiden cevabım altmış dört T L'si kalacakmış arkadaşlar. Tamam. Devam ediyorum. Beşinci sorudayız. Bir tüccar elindeki limonların ilk gün bir bölü altısını, ikinci gün limonların bir bölü dördünü, üçüncü gün ise kalan limonların diyor kalan üç bölü beşini satıyormuş. Güzel. Şimdi birinci gün, ikinci gün ve üçüncü gün diye yazdık. Diyoruz ki paydaların okeklerini al ki adamın elinde ne kadar limon var. beş, yirmi, yüz yirmi yapacak büyük ihtimal. Limonların hepsi yüz yirmi x olsun. yüz yirmi x'in ilk gün bir bölü altısı demek yirmi x mi demek? Evet. İkinci gün kalan limonların yüz yirmi x'ten yirmi x çıkardığım zaman yüz x mi kalacak? Kalan limonların ne diyor? bir bölü dördünü diyor. Yani ikinci gün yirmi beş x mi? Tamam mı? Üçüncü gün ise kalan limonların diyor. Bak kırk beşini sattık. Tamam. kırk beşinden yüz yirmiden kırk beş çıkartırsam kaç gelir? yetmiş beş mi gelir? yetmiş beş x kalır ve bu adamın da üç bölü beşini istiyor. Yani bunun cevabı da kırk beş x. Şununla şunu sadeleştirirsem on beş çarpı üçten kırk beş x gelecek. Tüccar üçüncü gün sattığı limonların sayısı birinci gün sattığı limonların sayısından. Yani üçüncü günün sattığı limon sayısı kırk beş x. Birinci gün sattığından birinci gün yirmi x, yüz tane daha fazla yapacakmış. O zaman buradan bir x'i bulalım. Attım yirmi beş x kalır. Bu yüz ise x eşittir buradan dört gelecek. Elinde kaç tane limon kalmıştır diye soruyor. kırk beş, kırk beş daha doksan x'i satıldı. O zaman yüz yirmi x'ten doksan x'i çıkarırsam otuz x kim? Kalan limon. Doğru mu?
otuz x kalan limonsa x de dört ise otuz çarpı dörtten cevabım yüz yirmi tane limonun kalmıştır diyoruz. Tamam mı? Şunu da yapalım. Bakalım birinci sayı, ikinci sayı falan diyor. Birinci sayı, ikinci sayı. İkinci sayı birincinin üç bölü beş katıymış. Yani buna x dersem bu adam üç x bölü beş olacak. Birinci sayının dört katı ile yani dört x. İkinci sayının altı katının toplamı altı ile çarparsam on x, on sekiz x bölü beş eşittir üç yüz seksen. Burayı yaparsam otuz sekiz x bölü beş eşittir üç yüz seksen gelir. Bununla bunu sadeleştirirsem on. Buradan x eşittir elli gelir. Bu sayıların toplamlarını istiyor. Birinci sayı elli ise burası da otuzdur. İkisinin toplamı seksendir diyoruz arkadaşlar. İkinci videoda devam edelim.